Uyuşturucuyu bile tartışıyoruz şu anda. Ya tartışıyoruz mesela uyuşturucuyu. Ee, evet cezaevlerinin koşullarıyla ilgili çok ciddi sıkıntı var ama mesela ben şöyle sorarak başlayayım. Biraz daha şeytanın avukatlığını yapayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, devlet sadece kendisine karşı işlenen suçları affedebilir demişti. Bu düzenlemeyle ilgili ilk konuşulduğunda biz o zaman devlete karşı işlenen suçlar nelerdir? İşte hükümete karşı isyan gibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kal- kaldırmaya yönelik, adliyenin şahsiyetine yönelik suçlar dediğimiz suçlar de, e, türleri devlete karşı işlenen suçlar. Ama düzenlemede bunu görmüyoruz. İsterseniz buradan devam edeyim mi biraz? Olur. Bir, bir yerler suçlar de, de, bir sürü şey var kafamda. Buyurun. Şimdi e, son ile sonrası şimdi öyle bir e, izninizle sonra. Şimdi bir kere şunu belirtmemiz lazım. Bu aslında Mayıs iki bin on sekizde Sayın Bahçeli'nin bir teklifiyle geldi. Bu teklifte belli düzenlemeler yapılması ve beş yıllık ceza indirimi söz konusuydu. Bu tartışıldı, bu uyuşturucu suçları da tartışıldı, çıkar amaçlı suç örgütleri de, adam öldürme suçları da, mükerrer olanlar dediklerimizde bunlar hepsi tartışıldı, tartışıldı. Şuraya gelmek istiyorum. Bugünkü tartıştığımız mesele aslında koronavirüsle ilgili değil sadece. Gerçekten böyle bir düzenleme vardı. Bu düzenleme bugünlerde ortaya çıkması gerekiyordu. Ama ön, ön başta şehitlerimiz oldu. Türkiye'nin gündemi çok hızlı değişiyor Mehmet Akif bilir. Ee, şehitlerimiz oldu. Aynı şekilde bir başka sorunlarımız oldu ve bu gündem biraz geriye gitti. Dolayısıyla aslında siyasetin bunu öne alması diye bir şey söz konusu olduğunu düşünmüyorum bir yerde. Yani bu düzenleme zaten vardı. Bir şekilde gündeme gelmesi gerekiyordu. Koronavirüsü ister istemez bir noktada bu gündemde olan şeyi bu, bu konudaki talep de çok olunca öne çekilmesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla buradan yeni bir infaz sisteminden bahsediyoruz. Ben Fevzi Çakır'ın e, söylediklerini biraz ikiye ayırarak incelemek istiyorum. Birincisi geçici, ikincisi kalıcı olan düzenleme. Geçici düzenleme dediğimiz şey aslında M H P'nin teklifi. Ne oluyor? M H P beş yıl ceza indirimi istemişti. Bu suçlarla ilgili, ilgili suçlarla ilgili olarak bu üç yıllık denetimi serbestlik bir bölü iki de işte infaz sistemindeki bir bölü iki indirim, yani iyi halden yararlanma dediğimiz sistemin bir üç, iki bölü üçten bir bölü ikiye çekilmesiyle aslında M H P'nin istediği gerçekleşmiş oldu. Bu açıdan M H P'nin teklifinin bu şekilde hayata geçtiğini görebiliriz. Bunu ve söylemek gerekir. Diğer taraftan e, tabii siyaseten e, siyasilerin yaptıkları şeyler ayrı mesele ama şunu bilmemiz lazım. Size çok tartışıyoruz. Türkiye'de adalet sistemi düzgün değil. Dolayısıyla Adalet Bakanlığı özellikle bu taslakta şunu yapmaya çalıştı. Bunu sadece bir af gibi, bir şey gibi düşünmemek lazım. Gerçekten ceza adalet sistemini uygulanabilir kılmak istiyor. Dolayısıyla da bunun için ne yaptı? E, iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu çıktı. Fakat uygulamada iki bin on ikiden sonra uyuşturucu suçları ile ilgili ciddi anlamda değişikliklere gitti. Çünkü Avrupa'nın hiçbir ülkesinde Uyuşturucu içtiği için kimse cezaevine girmiyormuş. Bizde ise bu iki bin on ikiden sonra yapılan değişikliklerle içenleri dahi cezaevine aldık. Sayının yüksekliği oradan çıkıyor. Bu altmış beş bin kişi doğrudan uyuşturucu organize suç örgütü olup da ticaret yapan kişiler değil. E, uyuşturucu içen kişiler bizde Yargıtay uygulamasında ikram ticaret sayılıyor. Mehmet Akif Bey. Hal böyle olunca ikram edene on sene ceza verdik biz. Bakın gene ceza adalet sisteminin nasıl yanlış bir noktaya evrildiğinden söz ediyor. Dolayısıyla burada ister istemez bunların infazı da çok uzun ortaya çıkardığım zaman söz konusu olmuyor. Bir de ceza infaz sistemine biz istisna suçlar yaratarak, anlatabiliyor muyum? İnfazda da bir adalet sistemine çöküşüne sebebiyet verdik. Hal böyle olunca geçici dediğimiz ya da kalıcı dediğimiz ikiye ayırdığımız sistemi toplumun anlayacağı dilde şöyle yorumlamamız lazım. Geçici olan şu. Bir defaya mahsus üç yıllık denetimli serbestlik geliyor. bir Mart iki bin yirmi deniyor. Bu tarih değişebilir. Ama bir Mart iki bin yirmiden önce cezası kesinleşmiş kişilerle ilgili olan bu. Anlatabiliyor muyum? üç yıllık ceza indirimi B zaten iki bölü üç uygulanıyordu. Ee, ihale indirimi, bu indirim bir bölü ikiye çekiliyor. Dolayısıyla bundan dolayı tahliye olacaklar var. Sayıları Fevzi Bey'e erdiği için tekrar etme gereği duymuyorum. Bu, bu dediğimiz şey geçici. Bir de bir kalıcı düzenleme. Bu da bundan sonra işlenecek suçları da kapsayan bir düzenleme. Evet efendim, kalıcı düzenleme bundan sonra işlenecek suçları da e, ve beni az da ilgilendiren kısmı o. Çünkü Türkiye'de ceza infaz sistemimiz kötü. Daha kötü olmaması için bir takım tedbirler alıyor Adalet Bakanlığı. Bu tedbirleri önümüze alıp koymamız lazım ve burada bazı öngörülerde bulunmak lazım. Bu da nedir? Bir kere gerçekten iki bölü üç çok yüksekti ve biz sandık ki belli suçlarda, özellikle cinsel suçlarda, adam öldürme suçlarında cezanın miktarını arttırarak sorunu çözeceğimizi sandık. Hayır, çözemeyiz. Cezanın caydırıcılığı miktarının çok olmasından değil, kesinlikle uygulanacağına dair inançtan gelir. Hal böyle olunca asıl reform şurada. Eskiden iki yılın altındaki cezaların hiçbirisi infaz edilmiyordu Mehmet Akif Bey. Denetimli serbestlikten de iade yararlarını salıyorduk. Ve bir Temmuz iki bin on altıda bir kere değişiklik yapmıştık. Orada dört yılın altındakileri saldık biliyorsunuz. dört yılın altında ceza alan cezaevine girmedi. Hepimiz gördük bunları. Şimdi yapılması istenen bugünden sonra şu. Bir kere denetimli serbestlikte oran geliyor. Böyle iki yıl, üç yıl gibi değil. Bakın bu üç yıllık süre geçici dediğimiz bir Mart iki bin yirmiden önce işlenen suçlarla ilgili. Bundan sonra oran geliyor. bir bölü beş oranı. Dolayısıyla otuz gün dahi ceza e, alsanız on iki gün cezaevinde kalacaksınız. B basit olarak yarısı ihaleden gidecek. Ki bu ihaleyle ilgili de düzenlemeler geliyor. Otomatik uygulanmayacak. Bunlar çok önemli. Aynı zamanda denetimi serbestlikten de üç gün on iki gün cezaevinde kişi kalacak. Yani burada eski bir yargıç olarak şunu söylemek istiyorum. Yargıçlarımız verdikleri cezanın infazını göremedikleri için rahatsız oluyorlardı.
Bundan sonra mesela para cezasını seçmek istemiyor. Hapis cezası seçti bıraktı. O kişi on iki gün cezaevine girecek. Böylece size karşı hakaret suçu işlese dahi birisi cezaevine girme gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Onlar da bu teran gibi hissedecek. Bu rutin yeni verecek. Özel kalır ben yaparım. Ey atanaz oldum. Bu ortadan kalktı. Doğru. Benim bilgime göre bir de şunu vurgulamam lazım. Ee, bir kere uyuşturucu ticareti dediğin kapsamda uyuşturucu ticareti girecek gibi gözüküyor. Çıkar amaçlı suç örgütleri de bu işin dahiline olacaklar geliyor. Uyuşturucu ticareti yapanlar da mı fayda var? Efendim zaten uyuşturucu madde ticaretinden yatıyorlar aslında genelde. Ee, dedim ya bunların hepsi ticaret yapan hapisten edenler de bu kapsamda. Torbacılar işte M H P'nin bu noktadaki hassasiyeti de buydu. Bunların hepsi acaba gerçekten uyuşturucu ticaretinden ne ediyor? Demin hassasiyetimi söyledim. Siyaset buradaki tercihini uyuşturucu ticareti ve e, bu dediğimiz çıkar amaçlı suç örgütlerine dahil eden hatta mükerrer suçlarla da ilgili olarak bir kere mahsus olmak üzere ve bunu konuşmadık. Böyle bir şey yoktu. Neden şu anda konuşuyoruz? Mahkum sayısını çok boynamayı bilirsen. Ya şöyle bakın e, Fevzi Bey rakamları verdi ama ben daha netini söyleyeyim. Vahameti görme açısından bakın. Cezaevlerimizin kapasitesi aslında yüz on bin bizim. Eklemeler yaparak bu sayıyı biz iki yüz otuz bine çektik. Tamam. Bu eklemelerle bakın hani kapasiteyi çoğaltmak amacı ama şimdi rakam iki yüz bin. Şöyle düşünün Mehmet Akif Bey, her hafta cezaevine bin beş yüz yeni kişi giriyor. Ama çıkan yok. Dolayısıyla çok vahim bir tabloyla da karşı karşıyayız. Yani hangi tarafından tutsak elimizde kalan bir sistem söz konusu. Bunu o yüzden bu uyuşturucu dahil edildi. Ee, uyuşturucu bu yüzden daha, bu da evet öyle gözüküyor. Yani sonuçta korona ile ilgili bir hassasiyet bunların dahil edilmesi de sağladığı gibi gözüküyor. Serkan Turfes. Merhaba. Merhaba. Ee, ekleyeceğiniz varsa diyeyim. Yok, şu soracağım ile alakalı kısımda bu böyle mi olmalı gibi bu yani çok tartışmalı kamuoyunda. Tabii ki çok hassasiyet ve kamuoyunda suistimal açık bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi de bunu dile getirmişti. Uyuşturucu da devletin mücadelede mücadele etki kılmak için ceza miktarlarını arttırır. Neydi buradaki hedef? Baron düzeyinde. İşte okurduk. Gemi yakalandı bir ton uyuşturucu madde eşit. beş yüz kilo bilmem nereye eşit diye. Bunlara karşı çok yüksek cezalar öngörüldü. Fakat gelinen noktalara nere ceza hukukçusu olarak şunu gözlemledik. Devlet içiciyle satıcı ya ticaret yapını ayıramayacağı dosyalar var. üç gram, beş gram, on gram. Burada üç gram uyuşturucu madde bulundurduğu için on iki yıl ceza almış örnekler cezaevinde. Dolayısıyla bu içici olduğunu savunuyor. O sırada bir tanık çıkıyor diyor ki ben ondan aldım diyor. Ve inanılmaz derece mağduriyetler var. Dolayısıyla ceza yargılamasıyla alakalı da yine bu uygulamanın içinden bildiğimiz, takip ettiğimiz, gözlemlediğimiz şu ki çok sağlıklı yargılamalar yapılmadı. Dolayısıyla bu uyuşturucunun bir kere mahsus olmak üzere af kapsamının içine alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Alınması faydalı olur diye düşünüyorsunuz. Soruya tabii şu var, kesinlikle bunun e, olmayacağını birkaç öncesine kadar yani rutin olarak dışındaydı, dışındaydı. Resin olarak hayır başka bir şey. O da mevcut koşullar içinde bir de on iki yıl cezalar, on yıl, on iki yıl cezalar. Elbette devlet uyuşturucuyla mücadele etmeli. Nasıl gerçek yani bu kapsül içerisine aldığınız zaman burada bu bahsettiğimiz beş yüz kilo, yüz kilo, bir ton ele geçiren, bu ticareti yapan baronlarla öncelikle ne yapıyor? Biz şey için kullanırız, hukuki bir tabir vardır. Suça sürüklenen çocuk. Biz bunu genişletirsek burada da suça sürüklenen gençlerimiz var. Nasıl gençler önce bu uyuşturucu bağımlısı halde getiriyor. Paralarını yetmediği noktada bağımlı genç ne yapacak? Korumacalık düzeyinde suça karışmış olacak. Dolayısıyla devlet öncelikle bununla ilgili önleyici tedbirleri alması lazım. Ve bu bahsettiğim nasıl ayırt edilecek? Ha şimdi şöyle, cezaya yani yapıda bakıyoruz. Birinin satıp satmadığını ceza almış on iki yıl, on yıl nasıl ayırt edip e, sola verilecek bunlar ya da bu dosyalarda, ya mesela şunu da söyleyeyim yani aynı şekilde e, Berfin Özek hatırlıyorsunuz değil mi? on iki yıl ceza almıştı. Evet. Yüzüne kezzap atan, atılan, atılan kız, atan kişi de on iki yıl ceza aldı. En düşük tembihleri ceza. Yani mesela faydalanacak değil mi bu hafta? Evet, hayırlı daireler. Faydalandık da ne zaman çıkacak dışarıya? Yani şöyle on iki yıl ceza aldıysa faydalandığında e, altı buçuk yıl yerden gitti, üç yılda denetimli serbestlikte aldı, üç buçuk yıl cezaevinde kalacak. Yani şu anda onda üç buçuk yıl sonra cezaevinden çıkmış. Sürekli hiçbir şey demiyorum. Ha, yani izleyiciler bana kızıyorlar. Cezaevlerinden bizi izliyorsunuz şu anda. Cezaevlerindeki insanlar kızıyorlar. Bazısı diyor ki kadar mahkumuyuz. Bazısı diyor ki biz burada çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çok haklısınız. Gerçekten devletin koşulları düzenlemesi gerekirdi. Ama e, şöyle bir durum söz konusu yani. Tek bir örnek verdim. Berfin Özek bir yerde ve aklıma geldi ve hemen size şöyle daha ya değiş bu çağın. Sonra Cumhurbaşkanı en güçten dediğini biliyorum. Ben bu arada olabilir ve savcı pek çok insana Ruslara sordu. Tavan tavan uyguladı da yani arka tavan uyguladı. Yapılabilecek en fazla şey yapılmış. Almaya ilgili ve bu ceza. Mizaç yani sorunu şu, bu Mehmet Erkan bu çıkarsa hikaye şu. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Lisaka ve ayrı daha bilirim de çok, çok kısa o zamanlar sadece şunu söyleyeyim. Aslında bununla ilgili yapılması gereken şey şu. Bir kere işteki kesin aykırı düzenlemeler yapıyoruz sürekli. İstisna suçlar yaratıyoruz. Bunları yaratırsak sorunları çözemiyoruz. Gene yığılıyor. Ve yüzden ee, hani geçmişteki uygulamalar, işte FETÖ dosyaları diyoruz, bir FETÖ yargılamaları diyoruz. Bakın konuşursa bu kadar çok kudru var ya sana de bir şey biraz burada da çok önemli. Okudum olmalı yani. Çok çarpıcı bir örnek vermiş. Kasta yaralama af kapsamı içinde. Dolayısıyla burada bugün konusu değil tabii. Şabi aciliyet var. Covid on dokuz salgını var iki yıldır. Dile getirilen cezaevlerinin doluluk oranları var. Dolayısıyla M H P'nin de kamuoyunun beklentisi bu noktada acilen bir önlem alınıp cezaevlerinin boşaltılması. Ama sonrası şunu yapmak lazım. Bakın suç tiplerine göre Af yasasının yasama organı tarafından belirlenmiş sakıncalı. Normalde kulağa da kasta yalama suçu elbette gidiyorsunuz. Af kapsamı içinde olmalı. Ama biraz önce verdiğiniz örnek kamuoyu vicdanı rahatsız eder. Bir şey vardı. Ha, bugün T C K'dan bir kasta adam öldürme. Burada kadar kurban yok mu? Var. Dolayısıyla burada toptancı bir anlayışla şu maddeler kapsam içinde, bu maddeler kapsam dışı demek yerine benim çok önemli ve sorularım var. Bunun üzerine çalışılması gerekir. Yargılamayı yapan mahkemeler olayın ne için nedenini en iyi bilenlerdir. Dolayısıyla mahkeme bir karar verirken suçun af yolunun açık veya kapalı olması şeklinde bir karar tevfeder ise yarın yasama yetkisi, yasama organı af yetkisini veya ceza indirimi yetkisini kullandığında kimlerin af kapsamında olduğu otomatik olarak netleşmiş olacaktır. En azından kamuoyunda ifade yaratan dosyaların af kapsamına girmesi engellenmiş olur. Onun dışında işte kulağa hoş gel, yani dosyayı bilen hakim, şöyle anlıyorum, dosyayı bilen hakim diyecek ki o dosyayı kapatırken bu şayet bir af düzenlemesi olursa bundan faydalanabilecek kişi de sürüklenmiş kişidir, izlenmiş kişidir. Bu suçlu bir kişilik değildir. Evet, kanunun ilkesi gereği ben buna bir cezayı verdim. Fakat yarın muhtemel çıkması gereken bir ceza indirimi, infaz değişikliği veya af bu faydalarına bu faydalanmalıdır. Çünkü yargılamaya boya ile ilgili bir özelliği var. Yeni yapmıştır ve bu faydana ne olursa olsun faydalı afla hiçbir şekilde aftan yararlanamadır şeklinde bu yargılama yapan mahkemelere bu yetkinin bırakılması bu tartışmalarıyla gerçektir diye düşünüyorum. Peki böyle bir şey konuşuluyor mu? Çal konuşulmuyor, yollu bitkim değil ki. Neden de öyle yani e, ceza yargılaması ile ilgili mahkemeniz bir hüküm kuru ve infaza yönelik bir hüküm kuramaz. İşte burada bir değişik yani ama bu ceza öyle sistemini de komple değiştirmeyi lazım. İşte olmaz, koyamaz. Yani bu ancak infazda infaz hukuku sistemi içerisinde ele alabiliriz. İşte yani ile ilgili şöyle hüküm kuran mahkemeye böyle bir şey söyleyemeyiz. Hayır, burada olay yasal yasal olarak bu mümkün değil, onu o söylemek zorundadır. Ajanaylar buraya yarsan olmaz ceza. Bizi buradan ceza hukukunda böyle bir düzenleme gelmez. Yani şöyle bununla ilgili hani yıldır bu af belde gündemde aslında pratik bir çözüm söylediğiniz ama bizim arzu sığmazda ya, ya ve sizin sisteminizde bu olyandır, e, selinceleri de doğaldır. O ayrı tartışmanın o yılda şu var fakınca dedikleri işte afçulu ve ferhatimler mahkeme etki altında kalır. yirmi yıl ceza ver yürüyecek tartışmıyoruz denilen kararı da. Afçulu açık, bununla ilgili altyapı düzenleme yapıldığı takdirde veya af çıktığında bir komisyon aracılığıyla dosyanın tek tek incelenmesi, neyin af kapsamında olup olmayacağının mahkemelerce veya komisyonlarca belirlenmesi bütün bu tartışmalarla geçecektir diye düşünüyorum. Yok şu işi üçlüler çıkamayız. Bu bir af fark etmesi rağmen af kapsamı dışında kalan işler var. Hiçbir şekilde affedilmemesi gereken kişilerin de madde kapsam içinde olduğu için bu yasada faydalandığını gözlemleyebiliyoruz. Ben de yani hakikaten benzer bir şey düşünüyorum. Hatta işte diyorum ya, yani tepki de alıyorum bu yüzden ama gerçekten hiç çıkmaması gerekenler muhtemelen bu torbayla birlikte çıkacaklar.
Belki kader mahkumu olduğu ya da bir şekilde suça karıştığı, belki dosyası incelendiğinde daha müsamahalı davranılabilecek olanlar da hiç. Ben de bir öneride bulunabilirim. Suç meselesinde söyleriz, sözler üzeri olan konuşabiliriz. Mehmet Akif Dejday bu ölçülerinden bunu konuşabiliriz. Şöyle ifade edeyim. Ee, yani biraz önce ifade ettiniz. Şu şöyle diyeyim. Ee, mesela bir Temmuz iki bin on altı öncesi yapılan düzenleme, yani bir Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin ardından cezaevlerini boşaltmak için hayata geçirilen düzenleme sonrası, yani o düzenlemede yer alan cezaevine yeniden girenlerin oranı e, yüz bin dolayında. Çöz. Yani böyle de bir durum var. E, ayrıca mesela biz göz ardı ediyoruz ama çok büyük bir rakam. kırk beş bin hırsızlık hükümlüsünden bahsediyoruz. Bunların tamamının bu düzenlemeden peyderpey yararlanması söz konusu. Ancak önceki düzenlemelerden bakıyoruz ki, görüyoruz ki e, bu hırsızlık e, failleri, yani hırsızlık suçunu işleyenleri tamam yeniden bu iş suçu işleyip yeniden cezaevine giriyor. E, bu işaret aynı mesela ne yaptı ondan sonra olur diyor. Yer. Mükerrer suçlar da kapsamdaysan mükerrer suç da kapsam dahilinde olacak diyoruz. Yani mükerrer olarak işlemiş olanlar film bir önerim var bununla ilgili. Suçlar şunu şöyle e, Ruşen Bey'de rica ediyorum bir saniye. Şu söylemek size neden mükerrer suç? Bir evet, çok kısa söyleyeceğim neden mükerrer suç gündemde onu söyleyeyim. Dahil edilmesi ya da edilmemesi noktasında cezaevlerinde mükerrer suçlu doksan bin kişi var. Yani dolayısıyla çok büyük bir rakam. Ya aslında buradan da abi sen aile bu yasek e, anladım. Affedilmelerinden ziyade ya da çık ve ya buradaki temel mesele e, cezaevi. Cezaevlerini rahatlatma biliriz. Yer olmamız. Der suçlu olma bir öneri yapayım. Her eğer eğer e, Fevzi Bey de bunu e, şey yapsa çok ilgili bir konuyla ilgili olarak benim önerim şu. Eğer siyaset gerçekten ceza infaz sistemini düzeltip dışarıya çıksın istiyorsa, belli kişi bir, bir, bir bölümünün cezaevleri rahatlasın istiyorsa aslında bu istisna suçlara hiç gerek yok, biliyor musunuz? Ne yapması lazım? İşte konuştuğumuz istisna suçlar hepimizin vicdanını rahatlatıyor. Bir, on yılın altında C R tutuklu, tutukluluk da yatan, tutuklu yatan altmış beş bin kişi var. Bunlara adli kontrol verirse tutuklu bunlar. Çok ağır olanları hariç. on yılın altında olanları diyorum. Tutukluları adli kontrol verirse ki bize tutukluluk ceza infaz olarak uygulanıyor. Ye, kanayan yere altmış beş bin kişiyi dışarıya salıyoruz bak. İkincisi beş yılın altında hapis cezası kesinleşme önerisi var. beş yılın altında hapis cezası kesinleşmişlerin cezası da iki yıl erteleyelim. Hemen almayalım. Beylerbey tahliye oldukça bunları cezaevine alalım. O zaman ne oluyor biliyorsunuz? beş yılın altında cezaevinde, cezaevinde olanların iki yıl ertelediğimiz zaman infaz için iki yıl sonra çağıracağız. Bu da bir çözüm. En önemlisi de bakın adli para cezası de ödeyemediği için yatan binlerce kişi var. Henrik suçları, ekonomik suçlar, vergi suçları, Yorumlar olarak afatın çok net. De ki, de ki çok net, eğer istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Cezanın e, ertelenmesi, infazın ertelenmesiyle ilgili yasada hüküm var. İki yıl değil ki bu ekonomik suçlarda, çek suçlarında erteleyin. Ondan sonra değil ki ö, e, şey bir şey para almayın, bu adamın parası yok, kırk taksitle ödedi değil. Bakın cezaevinden nasıl boşalıyor. Vay biz bu izlemişler ısmıyor olur. Ya buradaki A T aksiyonlar bir yana bu ceza indirim yasasının çıkması şah bir mecburiyet halinde almış durumda. Gerek FETÖ yargılamaları, gerek e, darbe sonrası göreli başlar beşle yakın hakimin verdiği kararlarda fail ve Covid on dokuz saldırı. Bugün bu tartışmaları çok da anlamlı kılmıyor. Çünkü artık bir mecburiyet halinde gelmiş. Bundan sonra ne yapacağımızı oturup kabul tartışmaklar. Peki çok hükümde de şunu söylüyor. Bunu sosyal medyadan mektup gönderiyorlar bize. Ve biz yani FETÖ'den herkes mağdur oldu, biz mi olmadık? Bizimle ilgili kararları da FETÖ verdi. Kimisi bunun arkasına sığınıp aslında suçlu olduğu halde buradan tırnak içerisinde yırtmaya çalışıyor. O ben temel olarak kızdığım ve rahatsız olduğum, muhtemelen de pek çok izleyicimizin, sokaktaki pek çok insanın rahatsız olduğu olabileceği şey de şu. Bu memlekette biz efendim böyle adam öldürüp, birini yaralayıp, bıçaklayıp, gasp edip, soyup, e, ondan sonra da ya üç beş sene yatar çıkarız kafasının e, ve biz zihniyetin yerleşmesini kabullenemiyoruz. Temel sorun bu. Yani mükerrer suç işliyorum, bir daha yaptım aynı suçu, ben yine cezaevinden çıkıyorum. üç beş sene sonra zaten af gelir, ben yine çıkarım kısmına isyan ediyoruz. Suç işlemeyenler e, ki Allah korusun kimseye e, bir başına gelsin istemez hiç kimse. Ama bu da başka bir problem. İşin bu tarafında e, tartışmak lazım ki işte koronayı konuşuyoruz. İşte sokağa çıkma yasaklarını belki konuşacağız önümüzdeki günlerde. Ekonomik sorunları konuşuyoruz. İnsanların yavaş yavaş böyle e, yani suçların da artabileceği bir döneme gittiğini, sosyolojik olarak bu süreçleri tamamının sonunda suçlar da sokakta suçlar da artar değil mi? Böyle bir dönemin içerisinde de e, bunları etraflıca düşünmek lazım. O cümle yoksa ben eğer ki bu avcılık geçisine özür dilerim bölüyoruz sizi ama eşitlik ilkesine aykırı istisna suçlar yaratarak bir düzenleme yaparsak yarın Darşan altında olduğu gibi Anayasa Mahkemesi'nde buna müdahale edebileceği pek çok çeşit onuyla pek çok şey yüzecek. Bunlarımızda bu ibade gidecekler. Adikler ki zaferdir. Peki ben muhtemelen önümüzdeki zaferdir. Benle müdahale son söz bende bir cümle feyzi kapatılır. Son söz olarak söyleyeyim ben de e, tahliye edilecekleri başıboş bırakmaması lazım. Devletin denetim mekanizmasını ve rehabilite edici çalışmaları yapması lazım. Bu kişilerin tekrar suç işlememesi için onu da belirtin.